Evet arkadaşlar, şu anda limana geldim. Burada e, gemici ehliyetimi almak için. Gemici ehliyetini eğer almadıysanız siz de alın, bulunsun. Yarın bir gün çünkü daha da zorlaştırabilirler. Şimdi almak e, daha bir kolay. Bir yere gitmenize gerek yok, kalmıyor. Evde e-devletten halledebiliyorsunuz. Bunların hepsi limanı bekliyor zannedersem. Ne kadar çok tır var değil mi? Bu neden hızlıca gitti ya? Buraya da ilk defa geliyorum. Birçok tır var. Şeyi bekliyor zannedersem. Güvenlik kontrol. Kolay gelsin. Ben gemici ehliyetini almak için gelmiştim de. Gemici ehliyetini almak için gelmiştim. Boş boş.
Bir buçuk kilometre aşağı geçen camlı bina var.
Can ne var?
Camlı bina.
Camlı bile.
Onun içerisinde. Tamam. Tamam.
Bu arada bunların önde de bagajı var. Var şu anda iki yüz, iki yüz altmış iki yüz yetmiş civarı. Hmm. Bu arada bunların önde de bagajı var. Oraya bakmadı. <laughs> Hadi bak sana da göstereyim sana. He, yok bu aklınızda bulunsun diye. Nasıl? Güzel mi? Evet. Evet. Tavsiye ederim. E, az da az da yakıyor hem, biliyor musun?
Pahalı değildi bunlar ya.
Yok ya vallahi yetmiş yüz bin lira en fazla arasındaydı. Hadi sağ olasın. Hadi görüşürüz. <laughs> Motorun bagajına bakarak ne arıyorlar çok merak ediyorum ama. Bunu arabalarda da yapıyorlar. Bir gün sormuştum arabalarda e, A V M'ye girerken. Ya dedim şey yapıyorsunuz. Hadi arama yapıyorsunuz da ne arıyorsunuz dedim.
Vallahi dedi bir şey aramıyoruz dedi. Dur şurada bir şey var. Bana da yol verin lan. Ne karışıkmış burası. Ha dedi bomba filan dedi. Lan hayatında hiç bomba gördün mü dedim. Yok dedi. İşte aç kapı diyorlar abi, aç kapıyoruz dedi. İyi dedim, aç kapı o zaman. Şimdi burada camlı bir bina varmış. Orayı bakacağız. Ne kadar büyük bir yermiş bu limanın olduğu yer. Oo. Bayağı büyük bir yermiş ya gerçekten. Oo, işte ticaret. Camlı bina dediği yer burası mı acaba ya? Evet, büyük ihtimalle burası. Ve buraya nasıl gideceğiz bakalım. Hı, burası. Şöyle döneceğiz herhalde. Dönelim bakalım. Hı, oraya da park edebiliriz. Güzel. Ben şöyle yapacağım.
Kolay gelsin. Gemici ehliyeti buradan mı alınıyor acaba? Gemici ehliyeti. Buradan. Buraya koyabilir miyim hemen önü? Karşıya mı koyuyoruz? Tamam, sağ olasın. İyi, en azından karşıya koyacak yer var. Şuradan şöyle şey yapsam. Ha, burasıymış motor koyma yeri. Hoppa, şöyle koyalım. El frenimizi çekelim. Birazcık eğim var çünkü burada. Bir de ne olur ne olmaz diye ben üç aya orta sehpayı her zaman koyuyorum. Heh. Şimdi eldivenimizi çıkartalım. Motorumuzu ilk önce bir kilitleyelim. Burada alacaklarımız var, onu almamız lazım. Evet arkadaşlar, bu binadan alacağız gemici ehliyetimizi. Almak isteyenler varsa bakın burada motosiklet park yeri de var. Burada motosiklet park yerine park edebiliyorsunuz. Ben şimdi kameramı çantama koyacağım. Normalde koymam, yanımda alırım da. Burada taşımayayım. Görüşmek üzere. Zannedersem beş dakika sürmedi. Evet, bilmiyorum görüyor musunuz? İşte bu benim kaptanlık ehliyetim. Evet, amatör denizci belgesi aldık. Tabii şimdi bunu nasıl alacaksınız, nasıl almalısınız? Bu konuda size bir bilgilendirme yapayım isterseniz. Ee, gerek amatör denizcilik belgesi gerekse telsiz kullanım belgesini E-Devlet'ten Ulaştırma Bakanlığı'nın sayfasına gelseniz ya da E-Devlet'e girin, tamam mı? E-Devlet'te arama kısmı var ya, oraya amatör denizcilik belgesi diye yazdığınız zaman o sayfaya sizi yönlendirecek. Bu arada ben eldivenlerimi de giyeyim. Eldivenlerim Fumini marka. Kışlık. Gayet güzel. Sıcak tutuyor. Zaten elcik ısıtmayı da çalıştırıyorum artık. Dünden beri. Evet, şimdi nasıl yapalım? Şöyle soksam güzel olacak aslında.
Evet. E-Devlet'ten yazdığınız zaman amatör denizcilik belgesini o sayfaya yönlendiriyor demiştim. Sayfaya yönlendirdikten sonra orada dinlemeniz gereken şeyler var, dersler var. Yani bu birkaç saatinizi alır, onu söyleyeyim. Hadi benim birkaç günümü aldı. Çünkü ben bir, bir günümün tamamını veremedim ona. Dolayısıyla dersleri dinliyorsunuz mesela. Dersleri dinledikten sonra sonunda sınav oluyor. O sınava geçmeniz gerekiyor. Geçemezseniz tekrar dinleyebiliyorsunuz. Tekrar sınava girebiliyorsunuz. Yani bunun sınırı yok, sıkıntı yok. Ee, geçebilirsiniz. O şekilde sınavı geçiyorsunuz. Ee, bütün sınav dersleri girip bütün sınavları verdikten sonra e, artık şey para ödeme kısmı kalıyor. Yani otuz T L'lerdeydi geçen senelerde de, şimdi zannedersin yani ben yetmiş iki T L'ye ödedim. yetmiş iki küsür T L. Onu ödedikten sonra buraya geliyorsunuz, işte benim bahsettiğim liman başkanlığına geliyorsunuz ve burada e, size beş dakika sürmeden amatör ehliyetinizi veriyorlar. Yani burada şöyle bir durum var. Normalde bu bu kadar kolay alınmıyor arkadaşlar. O dersleri göreceksiniz. Yani dersler aslında kolay dersler değil. Yani zor dersler. Çünkü neden? Çok ezber gerektiriyor derslerde. Ee, ve birçok şey bilmeniz gerekiyor denizcilikte gerçekten. Hani fenerlerden tutun, iskele, sancı, birçok şey var yani. Benim hayatımda ilk defa duyduğum terminolojiler vardı orada. Bence kolay değil. Yani normalde de bu şekilde kolay verilmiyor. Fakat Avrupa Birliği'nde çerçevesinde zannedersem belirli sayıda bizim amatör denizcimizin olması gerekiyormuş. O kotamız çok boş, onu doldurmak gerekiyor. O doldurduğu için devlet böyle bir kolaylık sağlamış. E, devlet kolaylık sağlamışken bence yararlanın siz de derim. Çünkü yarın bir gün almaya kalksanız e, bunu alamazsınız. Ha bu arada şunu da söyleyeyim. Hani eğer denizcilikle hiç ilginiz yoksa, sevmiyorsunuz falan, gerek yok tabii ki. Benim bunu almamın sebebi kafamda hani en azından dört beş metrelik bir tekneyle balığa çıkıp orada bu avlanıp, amatör zaten, ha, kendim ailecek avlanıp gelebileceğim böyle kafamda böyle bir hayal var. E, e şimdi böyle olunca ehliyet gerekiyor. Ehliyetinizin olması gerekiyor. Ben bunun için aldım ehliyet. Onun için eğer siz de onun için almak istiyorsanız tavsiye ederim yani.
Evet, böylelikle limanı da görmüş olduk. Limanların nasıl çalıştığını gördük. Bayağı bir meşgul gördüğünüz gibi yani limanlar. Al işte yani öküzün önde gideni diyeceğim ama kızıyor. Yani insan geçerken bir yani dit yapar, bip yapar, bir şeyler yapar yani. Ben o sırada sağa da bakıyordum yani sağa dikiz aynama bakıyordum. Soldan zank diye geçti. Yani yapmayın böyle şeyler ya. Ya motorcu var ya, motorcunun en büyük düşmanı olmuş, ben size söyleyeyim. Vallahi aslında şuradan da gidebilirdim ama ben buradan gitmeyeceğim. Yoğun bir trafik var. Dün de vardı yoğun trafik. O trafik bir türlü geçmedi yani. İlginçtir. Yoğun trafik yoğun bir şekilde devam ediyor. Dünkü trafik çok berbattı. Yani bayağı bir yağmur yağmıştı. Bak adam telefonuyla oynuyor, görüyor musunuz? Bırak şu telefonu ya. Şu tele... Arabaya girince var ya, şu telefonu gerçekten inaktif hale getirebilecek, sadece arabanın hoparlörüne bağlanabilecek bir sistem yapmak gerekiyor. Yapay zekalar bu konuda bence iş görür. Yalnız yapay zeka beni korkutmaya başladı. Yani bence şu anda yapay zekaları nasıl inaktif hale getirmesi gerektiği konuları üzerinde kafa yorulması gerektiğini düşünüyorum. Yani DALL-E denen bir site var biliyorsunuz. Ondan sonra chat bir şey sitesi var. Bunlar yapay zeka da çalışıyor. Ve sizinle resmen konuşuyor ve kod yazabil yazdırtabiliyorsunuz. Yani yazılımcıya ihtiyaç kalmayacak yakında. Sizin için <laughs> köle gibi kod yazıyor yani. Düşünsenize, ya da fotoğrafları birleştiriyor ve eşsiz fotoğraflar yapıyor. Yani bir daha dünyada olmayacak fotoğraf yapıyor. Çünkü farklı fotoğrafları kullanıyor onu yaparken ve bir daha yaptığı zaman aynısını yapmıyor. Yani dehşet bir şey.
Buradaki e, mantık hani inputları içine alıp, yani verileri içine alıp ondan sonra bu verileri output haline farklı bir veri olarak getirebiliyor. Buradaki ana mantık o.